Merhaba, ben matematik öğretmeniniz Erkan Hoca. Evet, bugün trigonometride dik üçgenlerle birlikteyiz. Trigonometrik oranlardan bahsedeceğiz. 10. sınıf, 11. sınıf, üniversiteye hazırlanan, ihtiyacı olan herkes için bir video bu video. Evet, dik üçgende trigonometrik oranlar, yani sinüs, kosinüs, tanjant, kotanjant trigonometrik olarak dik üçgene nasıl yansıyor bunu anlatacağız. Evet, dik üçgenimiz burada. Tabi burada önemli olan şey seçtiğin açı nerede? Bak, seçtiğin açı burada alfa. Önemli olan şey bunun karşısı neresi, komşusu neresi, bunu kavrayabiliyorsan problem yok. Zaten hipotenüs 90 derecenin karşısı. O zaman komşu. Komşu zaten bak alfa ile bağlantısı olan yer neresi? Komşu. Zaten bak bu da direkt karşıda göründüğü için ona da ne deniliyor? Karşı deniliyor. O zaman senin unutmayacağın bilgi neymiş? Arkadaş, sinüs alfa karşı dik kenar uzunluğunun hipotenüsü oranı. Yani biz buna kısaca ne diyoruz? Karşının hipotenüse oranı. Karşının hipotenüse oranı. Hadi örneklendirelim bakalım. Bakın bir dik üçgen var. Görüyor musunuz? Bu dik üçgende şurada bağlantı olarak düşündüğünde burası x açısının neyi oldu abi? Komşusu. O zaman burası x açısının neyi oldu? Karşısı. Demek ki sen sinüs x'i söyleyeceksin. Sinüs x dediğin şey senin neydi? Hemen yazalım. Karşının, yani buranın hipotenüse oranıydı diye. Ha, hocam karşıyı bilmiyorum. Tabi buranın en önemli bağıntılarından bir tanesi de ne? Pisagor bağıntısı. O zaman senin yapman gereken şey ne? Bunu söylemesine söyle. Tamam, aldın, kabul ettin. Şuranın 2, buranın 6 olduğunu biliyorsun. O zaman buraya ihtiyacın var. Sen buraya da y dersen doğal olarak Pisagor yapacaksın. Yani 36 eşittir 4 artı ne olacak? Y kare. 32 eşittir y kare. 16 çarpı 2 olduğundan dolayı y için ne diyeceksin abi? 4 kök 2. Demek ki senin karşı dediğin şeyde de ne varmış? 4 kök 2 varmış. Hadi bitir o zaman. Bölü çizgisini çiz. Karşıya 4 kök 2, hipotenüse de 6'yı yaz. Sadeleştirme var hocam. Sadeleştir. O zaman 2 kök 2 bölü 3 demek ki senin aradığın cevap olsun diye söyle. Çok basit gördüğün gibi devam ediyorum. Ne diyor? Dik kenarlarından birinin uzunluğu 10 santim olan bir dik üçgenin alanını vermiş. O zaman abiciğim hemen yan tarafta bir dik üçgen düşünelim şöyle. Düşündük. Aldık, kabul ettik. Kenarlardan birine de 10 dedik. Burayı bilmiyorum. Buraya da x dedim. Şimdi ne diyor bana? Alanı. O zaman abicim bunun alanı 10 çarpı x bölü 2 değil mi? 25. Evet. Bitti. O zaman buradan x'in kaç olması gerekir? 5. Demek ki senin diğer kenarında 5 olmalı.
Aldık, kabul ettik. 5, 10 Pisagor. O zaman burası ne olacaktır? 5 kök 5. Bu da özel bir üçgen değil mi? K 2K ise hipotenüs her zaman K kök 5 olur arkadaş, unutma. At cebe. Ne diyor? Bu üçgendeki büyük dar açının sinüsü kaçtır? Büyük dar açı. Yani bunlardan bir tanesi büyük. Buradaki mantık ne? Büyük açı karşısında büyük kenar bulunur. Büyük açı karşısında büyük kenar bulunuyorsa o zaman demek ki sorduğu yerde neresidir? Burasıdır. O zaman hemen oradan neye bak abicim? 10 bölü 5 kök 5, yani karşının hipotenüsü oranı. Demek ki bu da beni nereye götürür? 2 bölü kök 5. Nerede 2 kök 5 bölü 5? Aynen burada. Demek ki E seçeneğindeki cevap doğru cevap. Devam ediyorum. ABC üçgeninde bunları vermiş. 8'i vermiş. Bunların hepsini okudum. AB'yi soruyor. Trigonometrik türden AB nedir diye soruyor. Bakın AB'nin alfa türünden değerinin ne olduğunu soruyor. Tamam. Şimdi bak arkadaş, sen burada alfa değil mi? Sana da AB'yi soruyor. Bu vatandaş bunun neresinde kaldı? Karşısında kaldı. O zaman karşısında kaldıysa sen neyi yazarsın? Sinüs alfayı yazarsın. Sinüs alfa ne olur? AB bölü 8 olur. Bak sana neyi soruyordu? AB'nin alfa türünden hemen burayı çarparsan 8 ile o zaman 8 tane sinüs alfa sana nereyi verir arkadaş? AB'yi. Demek ki aradığın cevap da 8 tane sinüs alfa olmalı deyip geçersin. Devam. ABC üçgen dikliği zaten görüyorum. Alfa beta'yı zaten görüyorum. Uzunlukları da vermiş. Şahane. Tabii bu konunun içerisinde özel üçgenlere hakimiyetin önemli değil mi? 6, 8'i görünce hemen AD'nin olduğu yere kaçı patlattın? 10. Demek ki oraya 10 yazabilirsin. Şu kalemimizi birazcık kalınlaştıralım olmazsa daha belirgin olsun. Hemen kapattık. Bak burası 10. 6, 8, 10. O zaman istersen kenarda görmek ister misin? Bak kenarda da alayım. Şöyle şuraya 8 yazayım. Buraya 6 yazayım. Buraya 10 yazayım. Şuraya da neyi sokuşturayım? Alfayı. O zaman arkadaş sen buradan hemen sinüs alfayı söylersin. Sinüs alfa karşının hipotenüsü oranı, yani 6 bölü ne olur? 10 olur. Şimdi sinüs beta. Beta için neyi görmen gerekiyor? Büyük üçgeni görmen gerekiyor. Lütfen şuraya dikkat et. Bak burası 8, burası 15. Hocam o zaman burası 8, burası 15 ise şurası da beta ise zaten bu özel üçgen değil mi? O zaman 8, 15, 17'yi ben buraya patlatırım. Bir sinüs alfa daha çakarsam o zaman buradan sinüs alfa, özür dilerim sinüs beta, buradan artık bulmam gereken şey. Karşısında 8 var. Hipotenüs de 17 bitti. O zaman tek yapmamız gereken şey ne? Bunların farkı. O zaman abicim şunları sadeleştir. Bunları sadeleştirirsen 2 ile 3 bölü 5 olur. Eksi dedik oraya. 8 bölü 17. Şurayı 17 ile burayı kaçla? 5 ile. O zaman burası oldu 51. Burası oldu 40 bölü ne oldu? 85. O zaman ne oldu? 11 bölü 85. Nerede bu? B şıkkında demek ki doğru cevap var diye söylersin. Tabii bu dik üçgende trigonometrik oranlar olduğundan dolayı senin de bu dik üçgenlere hep iyi hakim olman gerekiyor. Bu kısmı senin için önemli. Evet, devam ediyoruz. Devam. Hemen bahsettiğimiz yerden ne söyleyeceğiz çocuklar? Kosinüs söyleyeceğiz. Kosinüs neymiş? Komşunun hipotenüsü oranı. Komşunun hipotenüsü oranı bu kadar. Komşu yani nereden yararlanacağım? B'den ve hipotenüsten, yani B bölü C deyip geçeceksin. Hadi bak örneğin üstünde gör, hemen anlarsın zaten. Şimdi bir kere hipotenüs yok. Amca da kosinüs alfanın ne olduğunu sormuş bize. Demek ki bizim bir Pisagor çakmamız lazım. Hadi yapalım. O zaman BC'nin karesi diyeceğim eşittir. 4'ün karesinden 16. 2 kök 5'in karesinden 20. Hadi bunun karekökü diyelim. Şunu da şuradan şutlayalım. 36 6. Hemen BC'nin olduğu yere de 6'yı yapıştırdık. Bu iş bitti. Alfanın hemen kosinüs alfa kısmından komşusunda kaç var arkadaş? 4 var. Hipotenüste kaç var? 6 var. Hadi geçmiş olsun. Demek ki aradığın cevap 2 bölü 3 olmalı dedin mi bu işi bitiririz. Devam. Ne diyor? ABC üçgeninde 37 dereceyi vermiş. Ha bak, bilgi olarak dikkat ettin mi? Kosinüs 37 var. Buradaki açı da 37 derece zaten. O zaman biz bu işi hallederiz. Peki. Kosinüs 37 buraya geldim yazdım. Kosinüs 37 derece. 8 bölü 10 mu arkadaş? Evet. O zaman bu da 4 bölü 5 mi? Evet. O zaman şimdi bu komşunun hipotenüsü oranı olduğuna göre ben buraya 4K dersem o zaman buraya da 5K demez miyim? Aynen. 4K 5K mecburen burası ne oldu? 3K oldu. Demek ki buradan K ne oldu arkadaş? 5 oldu. O zaman burası 20 oldu. Burası da kaç oldu? 25 oldu. Ne soruyordu? Çevre ABC nedir? Bitmiş. Demek ki 25'i alacağız. Sonra 20'yi alacağız. Bir de 15'i alıp topladık mı bu işi bitiririz. Demek ki bunların toplamı kaç olmalıdır? 60, yani E şıkkı doğru cevaptır diye söylersin. Devam. Ne diyor? Yere dik direkt AB noktalarında gergin halatlar sabitlenmiş. X açısı, Y açısı her şey hazır. 9, 10 her şey hazır. Sinüs x varmış elimizde. Hemen yapalım o zaman. Sinüs x. Bak arkadaş, sen bu sinüs x'i söyleyeceksen şuradaki PT uzunluğunu Yani karşısını 9'a oranlamaz mısın? Aynen öyle. O zaman bunun da 2 bölü 3 olduğunu biliyorsan demek ki sen buradan PT uzunluğunun ne kadar olduğunu, 6 olduğunu bulursun. Bilmem ihtiyaç olur mu ama ben 6, 10 görünce hemen buraya da 8'i yapıştırdım. Cos y. Evet, aynen olacakmış. O zaman sen buradan cos y'yi bulursan komşunun hipotenüsü oranından ne dersin? 8 bölü 10. Hatta sadeleşmiş haliyle 4 bölü 5 dedin mi bu işi halledersin. Devam ettik, nereye geldik? Tanjant. Akılda ne tutacakmışız? Karşı komşu. Karşının komşuya. Karşının komşuya oranı bize hep tanjantı verecekmiş. Karşının komşuya. Unutma lütfen. Aynen devam ediyorum. Hadi uygulamasına bakalım. Şimdi alfa tanjant değerini kullanmamı istiyor ama bak alfanın neyi yok ortada? Komşusu yok. O zaman ne yapmam gerekiyor abicim? Pisagor yapmam gerekiyor. Hemen 4 kök 3'ün karesini aldım. Ne oldu? 48 oldu. 4 kök 2'nin karesi de 32 oldu. Artı BC'nin neyi dedim? Karesi. 16. O zaman bu tarafa geçince BC'de kaç oldu? 4 oldu. İşte bu kadar, BC 4'müş. Tan alfa bitmiş. Hadi yazalım. Demek ki tan alfa 4 kök 2'nin neye oranı? 4'e oranı. 4'ler de birbirini götürürse o zaman kök 2 dedik mi bu işi halletmiş oluruz. Devam. Ne diyor? ABCD karesi kare. 3 eş parçaya bölünmüş. Güzel. O zaman ben hemen bakın sizin de bunları görmenizi isterim. Bu konunun içinde aşı taşımak çok önemli. Bak şöyle baktığın zaman buradan Z'yi sen de benimle birlikte görebildin mi? Gördünse o zaman dersin ki öğretmenim ben hemen X'i buraya taşıyorum. Şahane. Şimdi burayı bize 3 eşit parçaya bölmemiş miydi? Evet. 3 eşit parçaya böldüyse ben de buraya 1, buraya 1, buraya 1 dersem şuraya da ne derim abicim? 3 derim. Dik üçgeni gördün mü? Bak dik üçgeni ne hale getirdim? Şuraya getirdim. Şurası ne kadar? X kadar. Şurası ne kadar? 2. Burası da 3 kadar. Tam. Karşının komşuya oranı. Demek ki 3 bölü 2 aradığın cevap olmalı diye söyledin mi bu iş biter. Devam. Ne diyor? Ağaca aşağıda yere dik duran 6 metre boyunda bir ağaç ve gölgesi verilmiştir. Tanjant 50 bu olduğuna göre ağacın gölgesinin boyu nedir? Yani arkadaş bak o şekilde şurası aslında tam hizaya gelen yer. Bak burası, yani dik üçgeni şöyle taşıyayım ben sana. Şurası ağacın boyuna geliyor. Senin şurası da 50 derece. Senin aradığın yer de şu gölge. Yani aslında şu x nedir diye soruyor bak. Gölge tam buraya düşmüş. O zaman tanjant 50'yi yazalım. Tanjant 50 12 bölü 10 olur mu? Bak buradaki bilgiden dolayı. Peki üçgene baktığında 6 bölü x değil mi? Bu bunun yarısı, bu da bunun yarısı olmalı. Demek ki senin aradığın x değeri de kaç olmalı? 5 olmalı dedin mi bu işi de hemen halledersin. Gördüğün gibi çok kolaydı.
Ne diyor? Bir dik üçgeni verdim. Hemen o zaman sen verdinse kardeş ben de gideyim kenara bir dik üçgen ne yapayım? Çizeyim. Şimdi A nerede? A dik olan yerde AB ve AC. Bunlar birbirlerine dikmiş. AC'nin olduğu yer 6 birimmiş. ACB açısı alfaymış. Buna göre AB'nin alfa türünden eşiti nedir? Bak bunları hep birleştirecek. Onun için şimdi altyapı hazırlıyor. AB'nin alfa türünden. Arkadaş şöyle düşündüğünde bak. AB dediğin yer burada değil mi? Yani bu vatandaşın neresine düşüyor? Karşısına düşüyor. O zaman sen ne yazarsın? Tanjant alfa yazarsın. Tanjant alfada karşının komşuya oranı olur. Buradan 6 AB'yi çekersen 6 tane tanjant alfa sana neyi verir? AB'yi. Zaten AB nedir diye soruyordu sana. O zaman 6 tanjant alfa nerede var? B seçeneğinde var dedin mi? Bu iş biter. Evet, geldik neye? Kotanjant alfaya. Kotanjant alfa bunlar zaten tanjantla ters fonksiyonlar çocuklar. Bir tanesi karşı bölü komşu. Kotanjant komşu bölü karşı. Komşu bölü karşı. Yani bu sefer ne yapacağız? Önce B'ye gideceğiz, sonra A'ya gideceğiz. Önce B'ye gideceğiz, sonra A'ya. Komşu bölü karşı yaptık mı bu işi bitiririz. Hadi bakalım doldurmaya devam edelim. Şimdi neler var? Bak elimizde HC eşittir 3 tane BH olduğu bilgisi var. Kotanjant BAH var. Bakın hiçbir uzunluk görüyor musunuz? İsterseniz x diyebilirsiniz, isterseniz hiçbir sayı da kullanmayabilirsiniz buralarda. Şimdi mesela kotanjant BAH neredesin arkadaş sen? Bak gördün mü kotanjant BAH'ı? Şurada olduğunu gördüm. Tamam abicim, o zaman doldurayım hatta kaybolmasın. Kotanjantsa ben buraya 2 dersem, yani AH'a 2 dersem o zaman BH'a 1 derim. Niye? Komşunun karşıya oranından dolayı. Ah bakın ne güzel oldu. Şuradaki BH'ı ben 1 verince HC'nin olduğu yerde otomatik olarak kaç çıktı arkadaş? 3 çıktı. Şu bilgiden dolayı bak BH 1 olunca HC'de 3 oldu. Peki artık dükkanı kapamaya geldi sıra. Şuradan ne diyor? ACB açısı. ACB açısı neredesin arkadaş sen? ACB açısı bak burada. Bunun nesi lazım? Sinüsü lazım. O zaman Pisagor lazım hipotenüs için. 9, 4 daha ne yapar? 13 yapar. Dükkan da burada kapanır. O zaman sinüs ACB, yani isterseniz alfa diyelim oraya. Sinüs alfa. O zaman 2 bölü ne olur çocuklar? Kök 13 karşının hipotenüs oranı. Yani C seçeneği aradığımız doğru cevap olur diye söylersin. Çok kolay gördüğün gibi. Hadi bakalım bir tane daha.
Ne yapacakmışız? ABC, şunu kaybedelim, dikkat dağıtmasın. Yukarıda kalsın birazcık daha. ABC dik üçgeninde hemen ben o zaman çocuklar yan tarafa bir dik üçgen çizeyim bu arada. Siz de. A yine çok kullanıldı. Demek ki A dikliğe gelmiş. O zaman buraya ben A dik olacak şekilde ABC yazabilirim. Şimdi kotanjant ABC neredesin B açısı? B hep ortadaki açıya bakıyoruz değil mi? Buranın da ipucu bu. Şimdi kotanjant BAC'nin olduğu yer belli. AC belliymiş bakın. AC'de 6'ymış. Arkadaş ben bu kotanjantı yazarsam ne yapacağım? Zaten buradaki hikayede komşunun karşıya oranı yapmayacak mıyım? Yapayım. O zaman hadi başlayalım. Komşusu. Komşusunda ne var? AB var. Karşısında ne var? 6 var. Ben buna ne dedim? 1 bölü 3 dedim. O zaman AB ne oldu çocuklar? AB 2 oldu. Ama orayı sormamış, BC'yi soruyor. BC sen sadece bir Pisagor'a bakarsın. Yani 36 artı 4 yani karekök içinde 40. O da eşittir. Bizi nereye götürür çocuklar? 2 kök 10'a götürür. Yani A şıkkı doğru cevaptır diye söylersin. Evet devam. Bunu biraz küçültelim. Ne diyor? Yerden 60 santim yükseklikte burayı gördüm. Öbür tarafta ışık kaynağından çıkan ışık yerdeki aynaya çarptıktan sonra yerden yüksekliği 90 derece, 90 santim olacak şekilde yansımış. Güzel, yani 60 santimden bırakmışlar 90'a doğru gitmiş. Işık kaynağından çıkan ışığın geliş açısının kotanjant, yani senin burada kullanacağın bilgi nedir arkadaş? Kotanjant x'in 3 bölü 2 olduğu bilgisi. Tamam. Şimdi bak, ışık geldiği açıyla da yansır diyor. Yani aslında burada ne söylüyor biliyor musun? Şu açıyla şu açının aynı olduğunu, doğal olarak buranın da ne olduğunu, x olduğunu sana söylüyor. Peki ben sizin bu konuda hep z'yi görmenizi çok önemserim. Bak buradaki z'yi görebildin mi? Buradaki z'yi gördünse o zaman sen hemen x'i nereye taşırsın abi? Buraya taşırsın. Peki bu taraftaki z'yi görebildin mi bak? Burada da var aynı z'den. O zaman hiç düşünmeden o x'i alır nereye de taşırsın? Buraya da taşırsın. İşte oldu bitti. Peki şimdi kotanjant x. X burada. O zaman 60'ın isterseniz şuraya hangi harfi kullanmamışlar? N kullanmamışlar. Biz de onu söyleyelim. Kotanjant x komşunun yani 60'ın KN'ye oranının kaç olduğunu söylüyor? 3 bölü 2. O zaman arkadaş buradan KN'nin kaç olduğunu bulursun? 40 olduğunu bulursun. Devam et. Şimdi bu tarafa şu NBM üçgenine bak. Yine kotanjant yani 90 bölü bu sefer ne dersin? NM dersin. Bunun da 3 bölü 2 olduğunu söyleyince buradan da NM'nin ne kadar olduğunu 60 santim olduğunu söylersin. Bu işte bitti. Neden? Çünkü K ile M arasındaki uzaklığı soruyordu. Sen burayı 40 buldun. Burayı kaç buldun? 60 buldun. O zaman 100'ü işaretledin mi bu dükkanı da kapatmış olursun.
Evet. Gördüğünüz gibi bu da <clears throat> iyi bir soruydu. Sekant ve kosekantlar da var. Ama bunları bir dahaki derse bırakalım. Bir dahaki derse buradan kaldığımız yerden devam ederiz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışın. Lütfen bir kere siz tekrar edin. Beğenip abone olun. Arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.